Evet sevgili seyircilerimiz, ne dedik? Yaşlılar başımızın tacı. Yaşlı dediğimiz sitem ediyorlar biliyorum. 65 yaş üzeri diyeceğim. Onlar şu son 1,5 yılda çok muzdarip oldular. Efendim evden çıkamadılar, saatleri kısıtlıydı, psikolojileri oldukça bozuldu ama bir yandan da onların bazı hastalıkları var. Yaşın ilerlemesiyle, yaş almakla birlikte gelişen. Evet, bütün bunları konuşacağız değerli izleyicilerimiz. Bezmialem Vakıf Üniversitesi Tıp Fakültesinden Geriatri Bilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Pınar Soysal Hocam bizlerle. Pınar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim için hakikaten şu programı yaptığım ilk günden bu yana 13 yıldır yaşlılar çok özel bir yerde.
Hı hı.
Palyatif bakımlar özellikle çok önemli ki bunu kişi kendisi yaşadı mı anlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Palyatif bakım nedir diye sorsak sokakta 10 kişiye belki biri belki ikisi bilir. Henüz ihtiyaç duymamışlardır bir yakınları için.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle.
Bütün bunları konuşmak istiyoruz, aydınlatmak istiyoruz izleyicilerimize. Ama şuradan başlayacağım. Şimdi Covid'de rakamları verdik.
Hı hı.
Yaşlıların aşılanması oldukça önemli.
Hı hı.
Bir yandan grip ve zatürre aşıları da önemli.
Hı hı.
Sizin hastalarınız, hasta hedef kitlenizde durum nedir? Onların psikolojileri de sanki çok bozuldu artık.
Evet, aslında yaşlanan nüfus bu pandemi süresince en çok mağdur olan kesimlerden biri oldu. Çünkü aslında sokağa çıkıp baktığınız zaman açılış konuşmasında da söylediniz. İnsanlar artık maske kullanmayı bıraktı, bırakmaya başladı diye söylediniz ama aslında bu bırakanların büyük bir kısmını genç kesim oluşturuyor.
Maalesef.
Yaşlılar başından beri en çok pandemide dikkatli olmaya çalışan grupların başında geliyor.
Hı hı.
Yani dışarıya çıkıp baktığınız zaman yaşlıların çok az bir kısmının belki maske kullanmadığını, sosyal mesafeye dikkat etmediğini görebilirsiniz. Genelde gerçekten dikkat ediliyor ama bu az önce ölüm tablosundan bahsettiniz. Var olan komorbid hastalıklarından dolayı, yaşla beraber ortaya çıkan bir takım kronik rahatsızlıklarından dolayı yaşlı nüfus özellikle en çok ölümlerin görüldüğü kişiler oluyor.
Maalesef.
Maalesef hastanede yatış süreçleri daha uzun oluyor. Ölüm oranları bu hastalarda yaşlı nüfusta çok daha fazla oluyor. Ama bütün bunlara rağmen aslında aşılamaya da en sıcak bakan, en çok kurallara riayet eden kesimin de yaşlılar oluşturduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Hatta torunlarına, çocuklarına sitem ediyorlar.
Hı hı.
Çok dikkat ediyorum ona. İşte okullar açıldı malum.
Hı hı.
İnanın torununa benden biraz ötede oyna diyenleri gördüm ben.
Evet.
Ve bunu yapmak zorundalar çünkü hakikaten bir takım sistemik hastalıklar, kronik hastalıklar yaşla birlikte başlıyor.
Hı hı.
Ve onun dışında nörolojik bazı hastalıkları da oluyor yaşlıların.
Evet.
Şimdi önce şunu soracağım. Geriatri nedir? Geriatri bilim dalı Dahiliyenin bir yan dalı ve Türkiye'de aslında sayıları çok az ama Pınar Hocam dedi ki Meral Hanım artık yavaş yavaş artıyor. Buna çok mutlu oldum ben.
Evet. Geriatristlerin sayısı gerçekten günden güne artıyor. Şu anda yaklaşık 250 civarında ülkemizde geriatrist var ve Sağlık Bakanlığı'nın da motivasyonuyla bu geriatristlerin, yetişen geriatri uzmanlarının sayısı gün gün artıyor. Belki en çok yükselen uzmanlık dallarından birini oluşturuyor sayı olarak. O yüzden her şehirde yakın zamanda ben bir geriatri uzmanının olabileceğini düşünüyorum. Geriatri ne iş yapar? Geriatri 65 yaşın üzerindeki hastaları genel olarak değerlendiren, yaşlanmayla beraber sıklığı artan hastalıklara bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşan bilim dalı anlamına geliyor. Yani bu ne demek? Mesela 10 tane yaşlının 6-7 tanesinde hipertansiyon var. Ya da 10 hastanın yapılan çalışmalara göre 3-4 tanesinde diyabet ya da 3 tanesinde kalp hastalığı var. Yaşlanmayla beraber örneğin bunama dediğimiz halk arasında demans sıklığında da artış oluyor. 80 yaşın üzerinde neredeyse her 2 ya da 3 hastadan bir tanesinde demans, bunun başında da Alzheimer hastalığı geliyor. İşte bütün bu hastalıkları olan hastalara geriatri uzmanları genel bütüncül bir bakış açısıyla yaklaşabiliyor ve böylece örneğin bir yaşlı hasta diyabeti için endokrin doktoruna, hipertansiyonu için iç hastalıkları ya da kardiyoloji hekimine, işte bunaması için, demansı için nöroloji hekimine gitmekten ziyade yalnızca tek bir hekim tarafından tüm şikayetleri, tüm hastalıkları kontrol altına alınabiliyor.
Yani hepsinin izlemini geriatri uzmanı yapabiliyor mu bunların?
Hepsinin izlemini geriatri uzmanı yapabilir.
Çok iyi.
Böylece zaten bu mantıkla ortaya çıkmış bir hasta tek bir hekime giderek yaşlanma ile beraber artan hastalıkları tek bir hekim tarafından kontrol altına alınabilsin. Oradan oraya başka polikliniklerde beklemek zorunda kalmasın. Böylece sağlık harcamaları da düşebilsin. Bu amaçla kurulmuş.
Hele şöyle bir dönemde hani o tekerlekli sandalyeyle geliyorlar, efendim yürüyemiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Çok zor geliyorlar.
Ya
Bazıları geldikleri yerlerde asansör olmuyor. Hasta yakınları çok zor koşullarda getirebiliyorlar. Ve istiyorlar ki bir kere hastaneye geldiği zaman yaşlı hastası hemen hemen olabildiğince bütün sağlık problemlerine bakılabilsin.
bilmem ben.
Çünkü siz tekrardan o hastayı ben bir ay sonra göreyim dediğimizde bile istediğimizde bile bazen kafalarında soru işareti olabiliyor. Nasıl yapmalıyız?
Nasıl getireceğim diyorlar tabii.
Organize olmalıyız. İşte kardeşler olarak hastamıza bakmak için gibi. Bu mantıkla kurulmuş geriatri.
İyi ki varsınız. Peki şimdi yaşlılık hastalıkları denilince kronik hastalıkları zaten cepte.
Hı hı. Evet.
Yani o 40-45'ten sonra minnak minnak başlıyor onlar.
Evet.
<laughs> Evet. Ama bunun yanında çok sık rastlanan tablolar da var. Örneğin psikolojileri biraz daha değişebiliyor.
Hı hı.
Demans az önce söylediğiniz Parkinson, Alzheimer.
Hı hı.
Bir bunlardan böyle kademe kademe bahsedelim istiyorum. Ama önce şunu sorayım. 65 yaş üzeri ebeveynimiz, büyük annemiz, büyük babamız var ise önce onlarla nasıl bir diyalog kurmamız lazım?
Bir onu sorayım.
Önce şöyle söyleyeyim, onlarla yakın bir diyalog kurmamız lazım. Çünkü sosyal iletişimin, sosyal kontağın, birlikte zaman geçirmenin, iyi ilişkiler kurmanın bu bahsettiğiniz, az önce bahsettiğiniz tüm hastalıkların riskini, insidansını azalttığı saptanmış. Yani iyi bir sosyal iletişiminiz varsa sizin 50'li yaşlardan sonra sizde demansın görülme ihtimali azalabiliyor ya da çok geç ortaya çıkabiliyor.
Tamam.
Ya da geriatrik depresyon bizim hastalarımızda, Türkiye'deki popülasyonda da az değil. Bir kapı kapı dolaşılarak yapılmış bir çalışmada her iki tane yaşlımızdan bir tanesinde depresif semptomların olduğu saptanmış.
Geriatrik depresyon.
Geriatrik depresyon, yani 65 yaşın üzerinde görülen depresif duygu durum. Biz çok sık görüyoruz, geriatristler bununla da mücadele ediyorlar. Her iki tane geriatri hastasından bir tanesinde depresyon var. Dolayısıyla tabii ki depresyonun da getirdiği bir takım komplikasyonlar var hastalarda. Sosyal iletişim, birlikte zaman geçirmek, birlikte güzel aktivitelerde bulunmak oldukça önemli. Tüm bunları azaltmak için.
Peki şimdi ben evimde, benim annem 71 yaşında. Allah başımdan eksik etmesin. Hepiniz annelerini, babalarını başınızdan eksik etmesin. Eksildiğinde o acıyı hissedersiniz çünkü. Mesela depresyonda olduğunu nasıl anlayacağım ben evimdeki büyüğümün?
Çok değişik semptomlarla kendisini gösterebilir.
Mesela
Yani gençlerdeki gibi ben mutsuzum, üzgünüm, işte canım bir şey yapmak istemiyor, işte kendimi kötü hissediyorum, hayattan zevk alamıyorum gibi ifadelerde bulunabilecekleri gibi iştahsızlıkla kendisini gösterebilir.
kilo kaybı.
Kilo kaybı yapabilir. Gençlerde daha çok mesela yeme içme artışı ile beraber obezite görülebiliyor depresif duygu durumda, ama yaşlılarda özellikle iştahsızlığa bağlı kilo kayıpları görülebilir. Moral motivasyon bozukluğu sebebiyle bu hastalar daha fazla evde kalmak istedikleri için bu hastalarda sarkopeni görülebilir. Buna bağlı düşmeler daha fazla görülebilir. Kognitif fonksiyonlarında azalma görülebilir. Bunun gibi semptomlarla da kendisini gösterebilir.
Peki şimdi biz yaşlı bireyimiz evdeki, canımız ciğerimiz başımızın tacı ama onlar. Bir geriatri uzmanına, örneğin Pınar Hanım'a götürdük. Ona baştan bir takım tetkikler mi uygulanıyor? Hem nörolojik olarak hem psikolojik olarak bazı tetkikler mi uyguluyorsunuz? Ya da benim talebime göre mi? Yakınma ve şikayete göre mi?
Yakınma ve şikayete göre geriatri polikliniğine gelenler olduğu gibi hiçbir yakınması olmayan ben başarılı yaşlanmak istiyorum diye gelenler de oluyor. Biz hangi şikayetle gelirse gelsin ayrıntılı geriatrik değerlendirme denilen Yaklaşık 45 dakika süren bir takım değerlendirmelerde bulunuyoruz.
Hı hı.
Bunun içerisinde neler var? Beslenmenin değerlendirilmesi, duygu durumun değerlendirilmesi, işte geriatrik depresyon çok sık görülüyor dedik.
Hı. Hı.
Kognitif fonksiyonların değerlendirilmesi. Bazen hastalar unutkanlık yakınmasıyla gelmiyorlar ama yapılan değerlendirmede o hastalarda kognitif bozukluk görülebiliyor. Uykunun değerlendirilmesi, gündüz aşırı uyuklama var mı, gece uykusuzluk var mı, denge yürümenin değerlendirilmesi, kas gücünün değerlendirilmesi, işte sarkopeninin kas kitlesinin değerlendirilmesi, günlük yaşam aktivitelerinin değerlendirilmesi.
Hı.
Yani hasta kendi başına evinde yaşayabilir mi ya da ev dışındaki hayatını idame ettirebilir mi gibi. Bir de geriatristlerin en çok başarılı olduğu konulardan bir tanesini de söyleyeyim.
Hı.
Çoklu ilaç kullanımı. Çoklu ilaç kullanımını da biz değerlendiriyoruz. Polifarmasi deniliyor buna. Çünkü yaşlılarda artan komorbid hastalıklara bağlı olarak her bir hastalık için biliyorsunuz bir ilaç kullanımı söz konusu.
Hı. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum hocam. Büyük annemin şöyle bir poşeti vardı Malatya'dan geldiğinde. Valizin yarısını kaplıyordu. Şimdi rahmetli oldu. Şimdi anneciğime bakıyorum. Onun da şöyle bir çantası var. İşte diyabeti, tansiyonu, kabızlığı hepsi. Yaşlanmak sanki o ilaçların artmasıyla kendini gösteriyor gibi.
Evet, işte geriatrik sendromlardan, geriatri yaşla beraber artan bir takım olumsuz durumlardan bahsettik.
Hı.
Bunların başında da çoklu ve uygun olmayan ilaç kullanımı geliyor. Acaba o poşetteki ilaçların hepsini gerçekten kullanması gerekiyor mu? Ya da o poşetteki ilaçlar kendi aralarında etkileşip faydadan çok zarar getirebiliyor mu diye biz o geriatri uzmanları olarak tek tek o ilaçlara bakıyoruz.
Evet.
Hangi ilacın ne zaman kullanılmaya başlandığı, hangi endikasyonda kullanılmaya başlandığı, ne kadar süredir kullandığı ve hala o ilacı kullanıp kullanmasına gerek olmadığını sorgulayıp ilaçları mümkün olduğu kadar azaltmaya çalışıyoruz.
Peki şimdi özellikle şu demansı konuşmak istiyorum. Çünkü bazı hastalıklar beyne de zarar verebiliyor. İşte kanser gibi metastaz yaşandığında.
Yapabiliyor.
Ama bunun dışında örneğin Alzheimer diye bir hastalık var. Ve enteresan şekilde Alzheimer artıyor toplumda.
Hı hı.
Yanılıyor muyum bilmiyorum. Ben çok sık rastlıyorum artık çünkü Alzheimer'a.
Doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. Tabii neden bu kadar sık görüyorsunuz? Niye 20 sene öncekine göre daha sık görüyorsunuz?
Neden? Evet.
Birincisi yaşlanan nüfus arttığı için.
Ha.
Çünkü 50 yaşında Alzheimer'ın görülme oranıyla 80 yaşın üzerinde görülme oranı çok farklı.
Evet.
Yaş arttıkça artan bir hastalık. Demin de dediğim gibi 85 yaşın üzerinde neredeyse iki kişiden bir tanesinde Alzheimer olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla sizin etrafınızda ne kadar çok 85 yaşındaki kişi artarsa o hastalığı görme ihtimaliniz de o kadar artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yaşla beraber artan önemli problemlerden bir tanesi Alzheimer. Tabii kullanılan ilaçların yan etkisine bağlı olarak da bellek disfonksiyonu gelişebilir. O yüzden ilaçları değerlendirmek önemli olabilir. Yine yaşla beraber Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklar da artıyor.
Alzheimer'la Parkinson'un görülme, aynı kişide görülme oranı yüksek mi hocam?
Aynı kişide görülebilir. Çok yüksek değil ama aynı kişide görülebilir.
Görülebiliyor değil mi?
İkisi de sonuçta bir nörodejeneratif hastalık olduğu için aynı kişide görülme ihtimali de var tabii ki. Çok yüksek olmasa da.
Peki bir insanın, şimdi bazı çalışmalar var, yapay zeka çalışmaları, işte acaba Alzheimer olma olasılığım atıyorum 20 yıl sonra ne kadar gibi. Bir yandan bilim dünyası inanılmaz Ar-Ge çalışmaları yapıyor ve yapay zeka hayatımıza giriyor. Bir insanın Alzheimer olma potansiyeli kaç yaşlarında belli olur?
Genetiksel risk faktörleri de işin içerisine girdiği için genetiksel testlerle belki bir şey söylenilebilir bununla ilgili. Yani birinci derecede akrabalarınızda sizin bir Alzheimer hastası varsa Alzheimer etrafında yakınları arasında Alzheimer olmayan bir kişiye göre risk oldukça artıyor. Yaklaşık 2 kat kadar artıyor. Dolayısıyla genetiksel faktörler önemli ama bunun dışında kardiyovasküler risk faktörlerini ortadan kaldırmak da önemli. Yani kalbi koruyan her şey beyni de koruyor diye düşünüyoruz biz.
Tamam.
Dolayısıyla 40'lı yaşlardan itibaren fiziksel aktivitede bulunmak, varsa diyabetinizin kontrol altında olması, kan basıncınızın, tansiyonunuzun belli bir düzeyde olması, kolesterol yüksekliğiniz varsa bunun tedavi edilmesi, depresyonunuz varsa özellikle genç yaşlardan itibaren depresyonun tedavi edilmesi, o söylediğiniz çok fazla kullanılan gereksiz ilaçların zamanında tedaviden çıkartılması gibi çok sayıda faktör eğer elimine edilebilirse, yani kişi başarılı yaşlanabilirse demans gelişme ihtimali de azalabilir. Yani riski öğrenmekten ziyade ortaya çıkmasını azaltmaya çalışmak belki daha faydalı bir yaklaşım olabilir.
İşte bu yaşlarda başlamak lazım demek ki biz böyle 40-45 yaş itibariyle, değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi zihin fonksiyonlarını canlı tutmak için ne yapmak lazım? Yani kitap mı okumak lazım, bulmaca mı çözmek lazım? Ne yapmak lazım? Bu mümkün mü zihin egzersizi yaparak?
Mental aktivite önemli ve gerekli, yapılabilir. Tıpkı fiziksel aktivite gibi. Fiziksel aktivite en önemlisi. Bir kere onu söyleyelim.
Tamam.
Ama mental aktivite de tabii ki işe yarayabilir. Sudoku gibi bilmeceler, böyle beyni yoran bir takım aktivitelerde bulunmak önemli olabilir. Yeni bir şeyler öğrenmeye çalışmak.
Kitap okumak.
Örneğin bir enstrüman çalmaya çalışmak ya da zor da olsa bir dil öğrenmeye çalışmak. Sosyal aktivitelerde bulunmak için sosyal kulüplerin içerisine girmek ve orada bir takım yeni şeyler öğrenmeye çalışmak en önemlisi.
Peki hocam, şimdi Alzheimer gibi hastalıklar belirli bir kademeden sonra öyle hale geliyor ki hastalar yutmayı dahi unutuyorlar, değil mi?
Hı hı. Evet. Hı hı.
Takipleri zorlaşabiliyor ve evde bakımları çok zorlaşabiliyor. Keza Kanser hastalarında terminal dönem. Bunlar çok zor dönemler. Ve az önce ne dedim girişte? Palyatif bakım. Palyatif bakım sorumlusu Pınar Hocam aynı zamanda o güler yüzüyle o palyatif bakıma bir gidip tanışmaları lazım.
Evet.
İnsanları şöyle bir oradaki yaşları bir görmeniz lazım. Palyatif bakım nedir? Neden bu kadar az? Ben <laughs> sürekli yayınlarımda bunu tekrar ediyorum. Lütfen palyatif bakım merkezleri açın, lütfen. Neden bu kadar az hocam?
Çünkü yeni yeni farkına veriyoruz.
Maalesef.
Nasıl demin dediniz işte Alzheimer'lı hastaların sayısı mı artıyor, bana mı öyle geliyor diye. Yaşlanan nüfusla beraber işte dünya kavramına giren bazı terimler var. Geriatri gibi, başarılı yaşlanma gibi, gerontoloji gibi. Belki palyatif bakımda bunlardan bir tanesi olabilir.
İnşallah.
1900'lü yıllarda insanlar enfeksiyon hastalıklarından genç yaşlarda ölüp giderlermiş. Ama şimdi başka hastalıklarla yaş ilerledikçe karşı karşıya kalıyorlar. Alzheimer gibi, başka bir takım kas hastalıkları gibi, kanser riski de artıyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla palyatif bakım gibi servisler de, bakım merkezleri de ortaya çıkmaya başladı. Ne iş yapar palyatif bakım? Palyatif bakım hayatı tehdit edici bir hastalığı olan kişide eğer o hastalık kontrol altına artık alınamayacaksa, tedavi olamayacaksa bu hastalığın yarattığı başka sorunları, başka belirtileri ortadan kaldırmak için ortaya çıkmış birimlerdir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Niçin gerek duyulmuş? Eskiden belki bilirsiniz bundan 20-30 sene önce diyelim ki bir kanser hastası, diyelim ki son dönem bir karaciğer yetmezliği olan siroz hastası, diyelim ki bunaması olan artık terminal döneme gelmiş immobil olan yatağa bağımlı, etrafına bağımlı bir hasta.
Hı hı.
Ne denilirdi hastanede? Ya bu hasta için artık yapılacak bir şey yok.
Evet.
Hastanızı artık eve alıp götürebilirsiniz. Çünkü neden? Hastane sayısı yeterli olmadığı için belki şifa görebilecek bir başka hastayı, tedavi olabilecek o başka hastayı o yatağa yatırıp tedavi edebilmek için o hastalar eve gönderilirdi.
Hı hı.
Çünkü artık tedavi olma şansları olmadığı için. Sonra palyatif bakım ortaya çıktı. Çünkü bu hastaların evde bakımının da kolay olmadığı anlaşıldı.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin bir kanser hastası çok şiddetli ağrısı varken evde takip edilmesi oldukça zor olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla o hastaların son dönem kanser hastası olsalar bile ağrıları kesilsin diye, beslenmeleri devam etsin diye, hiç su içemiyor hastalar biliyorsunuz işte sizin de söylediğiniz gibi IV hidrasyonu yapılabilsin diye ya da çok şiddetli asitleri oluyor bir son dönem siroz hastasının.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
Düzenli aralıklarla boşaltılabilsin, bakımı yapılsın ya da bası yaraları olabiliyor. Bası yaraları tedavi edilsin. Bu hastaların evde takibi hasta yakınları tarafından zor olduğu için palyatif bakım ihtiyacı ortaya çıkmış.
Çok zor.
Ve eskiden azdı, 2010 yılından itibaren özellikle Türkiye'de yaygınlaşmaya başladı. Her geçen gün de daha da artacak gibi görünüyor.
Şu an kaç yatağımız var Pınar Hocam? Palyatif.
5000'den fazla, tüm Türkiye çapında 5000'den fazla yatak var ama dediğiniz gibi son derece az.
Çok.
Çok az.
Evet.
Yapılan bir çalışmada
İstanbul'da kaç yatak var merak ediyorum.
İstanbul'da 500-600 özellerle beraber az sayıda, çok az sayıda.
Özellerle birlikte. Yani bu 20 milyon nüfusta yaşlıları düşünün, ne kadar yaş vardır İstanbul'da? Tahminen bir 4-5 milyon olması lazım.
Evet. Sadece yaşlıların da sorun değil.
500 tane yatak var.
Evet, kanser hastalarını da işin içine katarsak çok çok daha genç yaşta olup kanser hastası olanlar da var.
Tabii son dönem, tabii.
Dolayısıyla çok az. Ama her geçen gün artıyor. Özellikle Sağlık Bakanlığı'nda teşvikiyle her geçen gün her merkezde palyatif bakım merkezleri açılmaya başlandı. Bizim de Bezmialem Vakıf Üniversitesi Dragos palyatif bakımında 36 yatak var ve biz de bu yükü elimizden geldiği kadar yüklenmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Evet. Hakikaten çok önemli. Bunun altını özellikle çizmek istedim. Son birkaç dakika <clears throat> yatak yaraları, bir bunu sormak istiyorum. Çünkü yaşlar belli bir süre sonra yerlerinden kalkamayıp sürekli sabitlenip yattıkları için o yatak yaraları çok ciddi tedavi gerektirebiliyor ve çok ızdıraplı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunu da sormak istiyorum size.
Bası yaraları özellikle palyatif bakımda yatan, işte sizin dediğiniz gibi kendisi sağdan sola dönemeyen hastalar da sıklıkla olabiliyor. Son dönem demans hastalarında çok sık olabiliyor. Tabii tedavisi korumasından zor. Yani hastada önce bası yarası olmamasını sağlamak lazım. Bu daha kolay ve çok daha etkili.
Nasıl yapacaklar onu?
Nasıl yapacağız? İşte pozisyon değişikliği önemli. İyi bir bakım verenin hastasına 2 saatte bir pozisyon vermesi önemli. Örneğin bizim palyatif bakımımızda birçok diğer palyatif bakımda olduğu gibi hastalara, hasta yakınlarına eğitim veriliyor.
Ha.
Hastalarına nasıl bakması konusunda.
Evde bakmak zorunda kalırsam nasıl bakacağım?
Evet, bütün palyatif bakım hastaları bazen bizde çok uzun süre yatabiliyor ama bazen de biz hastalar eğer hasta yakınları gerekli eğitimi alabilirlerse, evde hastalarına bakabilirlerse hastalarının evde nasıl bakacağı ile ilgili kendilerine eğitim veriyoruz. Bası yarası, pozisyon değişikliği, nasıl beslenme de dahil ve o hastaları taburcu edebiliyoruz. Dolayısıyla önemli olan hastanın beslenmesinin iyi olması ve pozisyon değişikliğinin uygun bir şekilde yapılabilmesi. Tabii bir takım özel yataklar da var bu bası yarasının gelişmesini önlemek için.
Tabii.
Tüm bunları ayrıntılı bir şekilde değerlendirip hastanın risk faktörlerini ortadan kaldırıp hasta yakınını eğitip bası yarasının ortaya çıkmasını engellemeyi veya tedavi etmeyi sağlıyoruz.
Suna, vakit var mı? Bir şu kırıkları, bir sorum daha var. Şu kırıkları da sormak istiyorum. Çünkü ortak o kadar onların kemikleri inceliyor ki
Hı hı. Hı hı.
çat diye kırılabiliyor oturdukları yerde.
Evet, sağdan sola döndürülürken bile, bir sedyeden diğer sedyeye aktarılırken bile kırık gelişebilen hastalar olabiliyor. Tabii kırılgan yaşlı grubu. Çoğunda sizin de dediğiniz gibi işte kemik erimesi denilen osteoporoz var.
İşte D vitamini düzeyleri oldukça düşük, beslenme problemleri var.
Düşük.
Fiziksel egzersiz kemik erimesi yani osteoporozun engellenmesinde önemli bir güçlü faktör. Bunun yapılmasında bir takım kısıtlılıklar ortaya çıkabiliyor. Tüm bu faktörlere bağlı olarak kırıklar görülebiliyor. İşte en başından, ta başarılı yaşlanmadan itibaren başlamak gerekiyor bu kırıkların, buna bağlı komplikasyonların ortaya çıkmasını önlemek için.
Evet. Başarılı yaşlanmak için arada geriatri uzmanlarına danışmak lazım. Ben artık yaşlanmaya başladım. Yavaş yavaş danışmaya başlıyorum efendim. Çok teşekkür ediyorum Pınar Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Yaşlar başımızın tacı. Çok kutsal bir iş yapıyorsunuz her şeyden önce.
Evet. Teşekkür ederim.
Hakikaten tüm yüreğimle teşekkür ediyorum size. Sağ olun, var olun.
Biz de size teşekkür ediyoruz farkındalık yarattığınız için.
Sağ olun efendim. Efendim minicik bir reklam aramız var. Ardından uyku apnesi, bir de şu horlayanlar var ya, hani eşleri sabah diyor, bey bu gece yine çok horladın ama kızmasınlar, hanımlar da horlayabiliyor arada. Bütün